Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere kablosuz ağ anahtarınızı, şifrenizi unuttuğunuzda ufak bir uygulamayla onu nasıl bulursunuz göstermeye çalışacağım. Bir arkadaş rica etmişti. Çok ufak boyutlu bir program. Sadece bunu çalıştıraraktan başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Basitçe e, unuttuğunuz şifreyi hemen yeniden oradan bakıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten genelde e, modemin arkasında yazar ama fabrika ayarlarını asla ve asla bırakmayın. Kablosuz ağ şifrenizi değiştirin ve değiştirdikten sonra da unutursanız, yeniden bakma ihtiyacı olursanız ben videonun altına linki koyacağım. Wireless Key diye bir dosya indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra şu exe dosyasıdır arkadaşlar. Şunu çalıştırdığımızda zaten uygulama yazan direkt olarak çıkartacaktır E, kablosuz şifrenizi. Fakat bu tabii ki bir şifre bulduğu için, önemli dosyalarda olduğu için o saklı gizli şifre daha önceden şey yaptınız. Sizin kendi e, bilgisayarınıza daha önceden yazmış ol- olmanız gerekiyor şifreyi. Yani başkalarının <laughs> şeyinle bir alakası yok bunun. E, bulacağı için virüs programı e, tehlikeli gösterebilir arkadaşlar bunu. Ondan dolayı istisnaya almanızı öneririm. Çünkü çalıştırdığınızda şifre kısmına ulaşacağı için hemen virüs programı ya da indirdiğinizde e, şeyden zip'ten çıkardığınızda da ötmeye başlayabilir. Onu baştan söyleyeyim. Dosyayı klasörü çıkardığınız içindeki e, hangi klasörü çıkar-, çıkaracaksanız onu istisnalara almaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü virüs programı kaldırabilir. Şimdi gelelim. Yapacağımız tek şey çalıştırmak arkadaşlar. Hemen bakın zıp diye buldu. Tabii ben şimdi şuraları e, şey yapacağım. Şifrelerim şey olmasın diye blur koyacağım. Bunu bulanıklaştıracağım yani. Burada ayrıntılı olarak bilgilerinde de kablosuz ağ anahtarınızın e, şeylerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zaten başka da hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Dilerseniz bunu dosya olarak falan da dışarılara çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Geri kalan ayarlarını da buradan inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Nirsoft'un yaptığı bir program, çok e, kullanışlı, güzel bir e, program. Dediğim gibi unuttuğunuzda bunu el altında bulundurmanızı tavsiye ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Her zaman söylüyorum, bir isteğiniz arzunuz olursa Instagram'dan, e-mail'den ya da Facebook'tan bana yazabilirsiniz. Elimden gelen bir şey varsa mutlaka geç de olsa dönüp yapmaya çalışırım. Gerekirse bu tarz videosunu da çekmeye çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.